Yumurta Kapıya Dayandı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok kısa bir makine sorusuyla sizlerleyim. Çözeceğiz, bitecek, gidecek. Finalde de yapacağız, kurtulacağız. Direkt soruyu okuyarak başlayalım. altı kutuplu elli hertz beş yüz voltluk bir senkron jeneratörün altmış hertz iki yüz kırk voltluk bir gerilim üretebilmesi için manyetik akısı yüzde olarak ne kadar azaltılmalıdır? Şimdi ben bu soruyu e, hız hızla beraber çözeceğim. Yani işte bu N S N C ile beraber çözeceğim. Fakat frekansla beraber de çözebiliyoruz. Ee, ama neden frekansla çözmeyeceğim? Yani şuradaki değerlerle çözmeyeceğim. Yani onları kullanacağım ama biraz daha karmaşıklaştıracağım. Çünkü geçtiğimiz yıllarda e, motorun son hızını da sormuş. İşte ne kadar hızla falan filan. O yüzden ne olur ne olmaz hızla çözelim. Hiçbir işlem kalabalığımız artmıyor. Sadece birkaç tane şey, yeni şey ekleniyor. Neyse. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bize başta ne vermiş? elli hertz vermiş. elli hertzlik olan ilk hali için yazıyorum yani. N S Y N C'miz kaç? yüz yirmi çarpı elli bölü altı kutupludan geldim abi. bin devir bölü dakika. Doğru muyum? Şununla şu sadeleşti. yirmi oldu. bin. Aynen. Şimdi buradan manyetik alanın ilk hali için hani kafadan böyle bir oran orantı gibi kurabilmemiz için şey yazıyoruz. Ee, manyetik akının formülü neydi? Volt'u yazıyoruz yukarıya. Aşağıya da R P M değerini yazıyoruz. bin. Buradan sıfır virgül iki geldi mi? Bu aklımızda kalsın. sıfır virgül iki e, fi bir demek. Geldim altmış hertzlik için yazıyorum şimdi. N S Y N C eşittir dedim. Sadece frekansımız değişti. Yani aslında işte buradaki şey mantık şuydu. Hani şuraya bin vesaire yazmak yerine şunu da yazayım da. Buradan da bin iki yüz geliyor. bin iki yüz devir bölü dakika. Yani aslında işte binin iki yüz oranıyla ellinin altmış oranı da aynı şey ama bazen hocalar şunu da sorabiliyor. Bu da yeni hızımız. Yani işte e, manyetik akısı yüzde olarak ne kadar azaltılmalıdır ve e, işte hızı ne olmalıdır derse aha, cevabımız da bu. Yani bin iki yüz devir bölü dakika ama ellinin altmış oranıyla bin iki yüz oranı aynı şey. Yani oran orantı kullanarak yapacağız zaten. Ee, neyse devam edeyim. Yukarıdaki işlemin aynısını yapıyorum. Son durumdaki V'miz kaç? iki yüz kırk. Altımızda bin iki yüz. Alt dediğim payda. Ama buradan da ben yukarıdakini yanlış yazdım bu arada. Şurası sıfır virgül beş. Çok özür dilerim sizlerden.
Bu sıfır iki. Artık yani çözmeden önce birkaç kere soruyu kendi kendime okuyorum da yanlış yazmışız. Boş verin, önemli değil. Şimdi bunları yaptık. Q bir, Q ikiyi bulduk. Bunların arasındaki oranı gibi bir şeyi bulmamız lazım aslında bizim. Yani sıfır beşten sıfır ikiye düştüğündeki oran ne kadardır gibi bir soru aslında bu. Soru basit. Formülümüz de şu. Yüzde manyetik alan olarak bir eksi Q işte, hmm, fi iki bölü, bundan da umarım fi'dir, çarpı yüzün yüzdeliği. Tamam mı? bir eksi şu neydi? sıfır iki. Şu neydi? sıfır beş. Buradan da işte sıfır altı geliyor. Çarpı yüz dediğimizde de yüzde altmış geliyor. Cevabımız yüzde altmış. Direkt şuraya yüzde altmış azalmalıdır yazıyorum. Cevabı. Soruyu bitiriyorum. Beğendiğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.